Boyut neden önemli değil? MuggsyBogues ve sıfırdan başlayan kahramanlar. Herkesin senin başarılı olmak için çok küçük olduğunu söylediğini hayal et. İşte kalp, azim ve 1 metre 16 santim bir sıçrama ile boyutun önemli olmadığını kanıtlayan 1 metre 60 santim NBA efsanesi MuggsyBogues. Yalnız MuggsyBogues değil, spor dünyasından Hollywood'a kadar kısa boylu kahramanlar beklentileri yıkarak büyük bir etki bıraktılar. MuggsyBogues, DevAvcısı. Yoksulluk içinde doğan ve sürekli küçük olduğu söylenen MuggsyBogues, NBA'ye sadece girmekle kalmadı, bunu domine etti. 1 metre 60 santim boyuyla NBA tarihinin en kısa oyuncusu olmasına rağmen hızı, çevikliği ve BasketbolZekası onu savunmalar için bir kabus haline getirdi. Korkusuzdu, yılmazdı ve yetenek ile azmin fiziksel sınırlardan daha önemli olduğunun kanıtıydı. Boyutun önemli olmadığını kanıtlayan diğer efsaneler. SimoneBiles, jimnastik. 1 metre 42 santim boyuyla tarihin en çok madalya kazanan jimnastikçisi, sporun sınırlarını yeniden tanımladı. DannyDeVito, Hollywood. 1 metre 47 santim boyuyla ikonik bir aktör haline geldi ve karizmanın ile yeteneğin boydan daha önemli olduğunu kanıtladı. Ve neden boyut gerçekten önemli değil? Azim ve dayanıklılık fiziksel özelliklerden daha önemlidir. Küçümsenmek, şüphecileri haksız çıkarmak için bir ateş alevlendirir. Daha küçük bireyler genellikle öne çıkmak için eşsiz beceriler geliştirir. Bu hikayeler büyüklüğün boyutla ilgili olmadığını, kalp, azim ve asla pes etmemekle ilgili olduğunu kanıtlıyor.